Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır yufka ile midye börek yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz 7 adet yufka, böreklik yufka, 1 su bardağı ve 1 çeyrek su bardağı zeytinyağımız var. Bu bardak ölçüm klasik su bardağı ölçüsüdür. 1,5 su bardağı yoğurt, bir yumurtam var. Yumurtamı da kırıyorum içine. Şimdi güzel çırpıyorum. Karıştırıyorum. Büyük bir bağ dereotum var. 250 gram çökelek kullandım arkadaşlar. Sizin tercihinize bağlı tabii ki. İçine ne kullanıp kullanmayacağınız. Ben sinirler üzerinde de olumlu etkisi olan mideyi rahatlatıcı dereotu kullandım. Yeşillik olarak. Dereotunun sapları dahil hepsini doğruyorum. Saplarını biraz daha ince, yeşil olan yerleri biraz daha iri şekilde. Bir miktar pul biber atıyorum. Karıştırıyorum. Şimdi böreklerimizi yapmaya başlayalım. Yufkalarımızı masamıza açıyoruz. 7 adet yufkam var.
Yufkalarımı dörde ayıracak şekilde kesiyorum. Şöyle her bir yufkam 4 parça olacak. Bunların hepsini üst üste alayım. Hepsini üst üste aldım. Daha rahat, daha pratik olması açısından. Şimdi kestiğim yufkadan bir parçasını aldım. Üzerine karışımımdan döküyorum bir miktar. Her tarafına yayıyorum karışımımı. Şimdi yufkamız sivri olan kısmından geniş olan kısma doğru elimle büzdürerekten getiriyorum. Geniş olan kısımlardaki uçları birini alta birini üste getirecek şekilde bıraktım. Sonra o ince sivri kısma içimden koydum. Yanları da şöyle kıvırdım ve sarıyorum. Sardıktan sonra alt tarafı üste gelecek şekilde tepsime diziyorum. Zaten midye görüntüsü veren kısım bu kısım. Görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem bir börek arkadaşlar. Hem göze hem mideye hitap eden bir tarif.
Hepsini bu şekilde yapıp fırınımıza atacağız. Böreklerimizin tamamı hazır arkadaşlar. Şimdi kalan sosumuza ben bir tane daha yumurta kırdım. Karıştırıp böreklerimin üzerine süreceğim. Bu kalan sosumun hepsini böreklerimin üzerine yedireceğim. Böreğimiz pişti. Servise hazır. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık. İyi günler.